Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size Football League nasıl forma indirilir onu göstereceğim. Yani formaları düzeltirsiniz. Şimdi Google Play Store'a girin. Buraya FL Kits Full League, FL Kits Full League. Sonra bunu indirin.
Fazla ileri gitti.
Hemen iniyor zaten. Eğer telefonunuzda yer varsa. Football League 2023 dediğine bakmayın. 2024 formaları da var.
Randevu evinde çalışıyor. Ona bir öğrenci gibi giydirmişsin.
Hatta oyuncuların fotoğraflarını bile düzeltebiliyorsunuz oradan. Oyuncuların fotoğrafları var. Sonra kulüplerin logoları var, isimleri var. İzin ver diyelim. Fenerbahçe de var. Galatasaray da var. Bakın. Premier Lig. Spor'da da Süper Lig var.
Genç bir çocuk seks ve seri katili Noel
Ama en son hatırladığıma göre sadece Fener, Galatasaray ve Beşiktaş vardı.
Kime?
Evet, bakın. Ben de bunları indirdiğim için
Fazla kulak asma.
çok fazla reklam giriyor. Onun dışında bir şey yok. Ben bunları indirmiştim. O yüzden diğer formalara bakacağım. Mesela Suudi Arabistan'a bakalım. Arkadaşlar çok reklam çıkıyor. Kusura bakmayın. Bakın burada Al Hilal oyuncuları var. Ya yeter. İnşallah sesim geliyordur. Gördüğünüz gibi. Burada oyuncuların isimleri ve
O ne kadar zor bir şeydi bilseniz.
burada oyuncuların
Parmak kaldırmak. Evet.
isimleri ve fotoğrafları var galiba. Evet öyle. Oyuncuların fotoğraflarını bu linklere tıklayarak, yani copy URL diyerek alabiliyorsunuz. Mesela Neymar var burada. Bakın. Şimdi sonra formalar yok ya. Heh, formalar burada. Gördüğünüz gibi Al Nassr'ın formaları var. 2024.
İşte gördüğünüz gibi buradan bütün formalar çıkıyor. Şimdi ilk önce bunu copy URL yazıp panoya kopyalıyoruz. Tamam, yaptıktan sonra hemen çıkıp Futbol Lige giriyorsunuz. Şimdi buradan dostluk diyorsunuz. Buradan
Beyni hasar
formasını düzelteceğiniz kulübü seçiyorsunuz.
Kafatası gözünün arkasında küçük bir yara. Beni aradığınızı bildiriniz için aynı masada Leopard 22 gösterdi. Gözünün ucundan sivri bir cisim sökülmüş ve beyne 5 santimetre.
Oynamaya basmayacaksınız. Oyuncuyu düzenleye basacaksınız. <coughs> O takımın ismi ilk başladığınızda değişik olacak. Bu takımı düzenliden yapabiliyorsunuz. Şimdi buradan buna tıklayın ilk yerine. Şimdi iç saha formasını yapıyoruz. İç saha forması burada. Gördüğünüz gibi. Evet işte arkadaşlar, böyle düzeltebiliyorsunuz. Ve sonra görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.